Oldu. Aslında kırmızı kart gerçekmiş olsun.
Gene aynı kaleye geçtiniz yavrum bunu.
Arkamızda
Şöyle bak, şöyle gir kulübeye doğru bak şuraya bak, gel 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 köşe. Gençler şöyle sokulun biraz. Sokulun şöyle.
Bu acı
Harun.
Ne
Donuyorsan getirelim bir şeyler.
Ben nereye oturayım?
Ayağına acıyor mu?
Çocuklar başınızı örtün. Ali Emre kafanı ört. Sen de. Semih.
Acıyor. Kalk hadi kalk. Ver.
Böyle oyun oynanmaz.
Ellerini şöyle sok bakalım montun altına içine. Tamam. Sok şimdi. Su içecek mi der? Ver o zaman. Hangisi senin çantada?
Şurada.
Kırmızı olan mı? Yanına soktum, tamam mı?
Mustafa var mı eldiveni?
Yok.
Ellerini sok montun içine.
Ama gol yok. Yeniyoruz değil mi? Atar inşallah. Nerede giriyor? Yeniyoruz değil mi biz şu an?
Penaltı diye adımı bağırma.
Hadi bırak ya. Çıkar o çıkar. Çok rahat çıktı. Ben böyle oyun oynanmaz.
Hocam çıkardı. En iyi oyuncuları çıkarmadı.
Ama ben Yo var da aslında iyi en iyi mesela Yiğit, Serdar. Heh. Aa Yiğit girmiş. Aa Serdar da gelmiş. Daha yeni mi görüyorsun? Hayır! Bak bir de kar yağıyor ya. Yüzüme yüzüme geliyor karlar.
Harun şöyle oturun gel sen de. Kıpkırmızı oldun gel. Kar mı yakalayacağız? Şöyle çalışın.
Aynen. Eskiden
Otur şöyle otur bir şeyin yanına. Oğlum otur oraya otur.
Ben iki tane
Değil mi?
Anam ay.
Geçtik. Ulan. Tebrikler. Güzel biraz. Ali Emre. Tebrik ederim. Çatal dedim ama. Dedim ama. Çatal Ali Emre. Çatala yumurt dedim.
Ben de gole bak dedim.
Çekemedik ama fotoğrafı.
Abi çekti oradan 90 giden top ya.
Allah'a 90 çatal dedim ama içimden geçirdim. Çatala dedim. Hadi hele Emre boş bak dedim.
Tamam çek. Ana çay bize.
Vallahi şeyden aldık. Söyle. Ben bu tarafa gidiyorum.
Ha bak bak bak.
Allah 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 Allah.
Ayağına.
Ortalık karıştı. Bak hani tut. İçeri. Golün olsa ama yargıda atmasaydı o şeyi o golü. Adam kaçtı kanattan Çınar bas. Kaçtı. Allah. Al golcüler. Ya ben şu Ataberk'i göremiyorum ya. Nerede Ataberk? Kalede. Şu kale var ya. Ben orayı istiyorum.
Yaklaş biraz, yaklaş.
Bir tane arkada kale var ya orası. Şurada kale var ya. Ha.
Heyecanlı güzel
Kalenin alanında. Aa bak orada çok tehlikeli. Yiyorduk. Bak yiyorduk yiyoruz.
Öyle yazın.
Bunlar nasıl top kaldırıyor ya? Bak yiyorduk.
Kaplumbağa değil.
Bizim sınıfta lan oha.
Öteki de birader dikkat edin ya. Burada şey oldu, penaltı. Oğlum ne yapacak?
Filan yapar.
Burada
Var mı otobüs parası?
Hacı Mustafa fena yaptılar lan bugün seni.
5 lira.
Yüzüne top geldi arkadan kaydı.
5 lira.
Mustafa bak şöyle yapacağım.
Bak.
Topu atacağım şöyle ittireceğim.
5 lira ya.
Hayır.
Ben 10 lira verdim ama.
Geç. 5.
10 lira mı?
Aa yine kar başladı. Kar ya. Karlar yağıyor. Karlar akıyor. Bravo team. Aa.
Ali Emre.
Aa. Aa.
Bağırıyor yine vallahi bak.
Aa.
Ay, elim titriyor vallahi.
Ama bana çok ağrıyor.
Anne titretme. He, ver ben.
Ama şimdi hocanın niye götürmediğini anladım ben Antalya'ya.
Ay, Hacer abla.
Antalya'ya niye gitmedikleri belli. İnsan yedeklere göre alır ya. Yok yok yok.
Evet. Evet, getir getir getir. Anne bir bardak daha içeyim. Su getir.
Yok yok.
Şeyin nerede?
Hiç gidip gelme daha. Hiç gidip gelme. Harun. Böyle kalkın bakalım biraz.
Öbür ceketini de giydin değil mi içine?
Yok giymedim.
Oğlum bu ne la? Çocuklar nasıl oynar var ha?
Mustafa abi
Girin şöyle içerilere girin. Orası da burası. Burası iyiymiş ya. Gelsene böyle sen.
Abi orası.
Aslında resmi usası şey konuşlar. %100 gol çekmiş. Şimdi tam 90'a atıyormuş.
Abi burada nasıl gol oldu ki? Nasıl gol oldu?
El oldu.
Sakin ol. Dön al onu, dön al oğlum.
Yürü! Ya çekil anne, önümden çekil Allah'ını seversen. Deprem oldu.
Ya grupta bir maçı soruyor. Kaçta bitecek, ne zamanmış şu an dedim. İkinci yarı yeni başladı dedim artık ne diyeyim.
Yarım saat yarım saat.
Ha.
Ataberk'in montu falan burada mı?
Soğuk soba burası, gel burası sıcak. Bu tarafta dikiliverin. Burası soğuktur. Komple çektin mi maçı?
Birbirlerinizin donlarını alın sırtlarınıza, üşümen diyor. Üşüyor. Kim üşüyor?
Bu da geliyor anca.
Ali Emre sen mi üşüyorsun?
Hayır.
Sen?
Birisi burayı
Şey üşüyor, Mustafa çok üşüyor.
Mustafa üşüyor mu?
Hapşu!
Göreceğim sana Mustafa gel.
Çok mu üşüyor Mustafa?
Ataberk gene kitabı.
Olmazsınız, olmazsınız, olmazsınız.
Olmazsınız, olmazsınız. Gelince şimdi.
Üşüyen var mı da Faruk? Emir.
Üşüyor, Emre üşüyor mu?
Üşüme, üşüme.
O şey, kollarını üstüne çıkar da. Üşümesin yere.
Sokuva, Alem üşüyor. Böyle sok.
<laughs> O da olur.
Ah be Yiğit. Aa.
Hadi. Ya.
Yiğit biraz hızlı koş.
Seninki de ne yapıyor? Adamı öğretiyor.
Kolları
Geniş olmuş mu?
Allah ileri ileri. Lan gir artık be. Vur. İleri. Lan o ne biçim pas be. Dal adama dal. Vur vur.
Adama da.
Kaldır ayağını.
Ya oynayacağım ya çocuğu. Hani bu kart tutar mı?
Of.
Oha, boşa boşa gidiyor ya. Niye bundan futbolcular hep oraya tepinmiş? Burada kimse yok.
Şimdi ya şimdi yine 2-3 attı.
Ben hepsi oraya yönlenmiş.
He. 23 tane orak dedi. Demek ki ben dolayı 24.
Şimdi olayım mı oyununu?
Ya bu Sevil abla kim ya? Sevil Karagöz.
Şey ya. Emir'in annesi.
Ha. Ne kadar sürer? Başarılar bilmem ne. Kaç maç var?
5-6 tane daha var.
Gece 11'i bulacağız ilk maçları sabah ezanlarına doğru merkez Balıkesir'de olacağız diye.
Ha, sabah ezanı bir saat önce.
Geliyor adam ya. Geliyor bak.
Geliyor, yapıştır oğlum. Aynen öyle. Olsun olsun, bu çocuklar da yapsın.
Bir tane çocuk atıyordu.
Yemediler değil mi?
Spor varsa da yapsın.
Şey yapmıyor.
Bam, durun ya.
Ne Neden Antalya'ya götürmüyor hoca anladım
Boş ver bak.
Şaka dedim ya.
dedi.
Şaka dedim, şaka
Bak hepsinin üstünü örttüm.
<laughs> Ama hepsini
dedim, şaka dedim, şaka dedim, şaka dedim.
Hepsinin üstünü örttüm bak. Üşümesinler.
Yok hani hoca da ben şaka dedim, ciddi 2-3 kişi gitmesi lazım yani.
Benim yarım kalan çayımda da karnım ağrıyor deyince veriverdim. Karnım ağrıyor deyince
Baksana
Bak.
şekerliydi, iyi gelir diye verdim hemen.
çocuklar kimse bakmıyor burada yedek kulübesinde şimdi.
Ama
Orada da
Üşüdüler mi yemediler mi mont şeyler.
bu kim ya? Bu
yeni. Neyi bekliyorum be oğlum ya?
nereden gelmiş o bu biraz?
Yeni geldi o da. Ya bence onu şey diye düşünüyor. Forvet diye düşünüyor ileride bence. O fizikli olur da sağlam basması lazım o çocuk. Sağlam bir basınca bize forvet. Tamam yavrum ya. Gelişine ağrına gelecek bize top. Vay gelişine yapıştır be abi. Hı?
Geçenki maçta da yenilmişler ya. İşte ya.
Ha, yürü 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 yürü.
Hadi Yiğit hadi. Benimki şey hapşı diyerek totem yapıyor. Diye bakıyor.
Oğlum nasıl basmıyor be Yiğit ya?
Yanlış kale atıyorum bu yani.
Arada çıkıyor.
Ya balık.
Mustafa ne alemdesin?
Vallahi Mustafa'yı sardım sarmaladım.
İyi başladı tamam, titremiyor titremiyor. Tamam.
Kaçmış önüne.
Mustafa yırttırdık işi.
Sardım sarmaladım her yerini ama. Kaçmış önüne.
Bugün çok fol yaptılar çocuğu ya. 2-3 kere <laughs> gümbür gümbür çaktılar ya.
Perişan oldu yazık.
Hoca oyuna sokabilir buradan sarmayın.
Yok yok.
Yok sokacağım demiş ya.
Demiş mi?
Ya hazır olun demiş.
Yok ya.
Ya bunlar.
Oğlum as takım burada ya. Bak. Lan hepsi bayağı asa. Bayağı hiç <laughs> harbiden as takım çıkarmış adam.
Değil mi? Öldürmeyin kimse ya. Hadi bizimkiler adam mı? Baktım oradan olmuşlar ya.
Bizim Yiğit şimdi
Öldürmeyin içeri aldı.
Bakmıyorum bizim Kaleye totem yap.
Emir çıktı mı Yiğit yedek.
Hapşu de. Evet.
Yiğit as değil ki.
Hapşu atamıyorlar bak.
Sanki Yiğit az mı abi? Az.
Bizim hapşu totemimiz. Aferin tuttu.
Abi as.
Öyle as yedek yok ya. Şey yapmayın çocuk.
Yani.
Hapşu totemimiz var.
Asılması.
Yok gerçek maçlarda şey diyor. Emir mesela oynuyor ya. Yiğit yedek.
Öyle bir şey yok.
Yalan değil şimdi bizim oğlan yedek yani.
Evet.
Ben kendim her maçımda kendim görüyorum ya.
Hayır hayır çocuk. Bak kim sakatlandırdı? Hocam.
Dur bakalım dur. Kim o?
Öyle deme. Negatif düşünmeyin lütfen.
Uzun Yiğit'e çok bağırdı. Bugün uzun Yiğit'i iki devrede de oynatıyor bak. Gelişsin diye herhalde.
Sakin olun. Şey yok zaten.
O defanstaki de şey Ataber. Bunları devam zaten.
Eldivenler mi?
Aa. Ya bu çocuklarda bir yedek gelmemiş değil mi hiç? Başka yedekleri yok.
Var ya de ya var ya.
Nerede onlar?
Atomonya bak çocuklar.
Ha, bunlar mı?
Tabii ya.
Ha. Ben de diyorum bakıyorum bakıyorum kulübede kimse yok. Bak. Sol kanat komple yok bizde.
Aslında ileride açık oluyor.
Yiğit bugün hiç yok.
Öyle.
Biraz daha bakalım geçsin de. Tam ısınamadım ya. Ne yaptı ya? Bak.
Abi 90 orada 95 lira.
Bak sen şurada ilerliyordun ya, çok koştun ya. Orada bana çekti. Orada böyle atsaydı senin ayağını ben
Emir. Adamım. Vallahi adamım. Seviyorum ben seni.
Sana diyor benimki de diyor böyle yapıyorlar.
Ay Emre temin gördü şöyle toplandı.
Gidiyor öyle ha diyor böyle yapıyor.
Korktu. Hadi. Ah. Çıkar ileri. Aferin.
Şimdi fare geçecek. Vuramıyor.
Ben burada bir tanesini de şeyi gördüm.
Çok sevindim ya. Aldım.
Şimdi hiç çıkaramıyor.
Ya bak tamam yerini alırsın bak daha kaleci başlayacak ya. Geç biraz kaleye yakın geç. Çok da uzak tutmanın anlamı yok ya.
Yiğit çok ileri çıkartmışlar.
Bak. İşaret ediyor Burak'a git ileri diyor. Aynen bak ona geleceği belli topun. Ya sen abi bırak ileri gittin ya. Ah be ya.
Sen hangi takımlısın bunda? Hangi takımlısın sen?
Ben mi? Ya ben Gençlik Sporu mecburiyetten tutuyoruz şu an.
Hayır hayır hayır.
Ha, normal takım.
Galatasaray mı Fener mi?
Ya ben her zaman gibi de Burjuva takımını tutuyorum.
O ne oluyor? Ne oluyor?
Ya oğlum tek kimlik yapar, futbol Fenerbahçe. Başka takım yok ki.
Benim oğlan Galatasaraylı ama ben Fener. Benim oğlan da Fenerbahçeli ama oğlan Beşiktaşlı.
Olsun benim oğlanların ikisi de Galatasaray. Bizde özgürlükler ülkesi.
Benim oğlan da Galatasaraylı.
Aynen mi? Demokrasi var bizim ailede abi.
Bizde yok abi, ben sıkarım. Beşiktaş'ta Beşiktaş.
Aman. Çok güzel. Hadi, hadi.
Bugün şimdi boya alacağız.
Çok güzel. Ya devam. Ya ne oldu lan?
Fenerli boya var, bir Galatasaraylı boya var.
Dedesi var ya Zayıf.
Ben Fenerliyim ya.
Fenerli yapmak için neler yaptı. Ama ben yüklenmedim hiç çocuğu. Hiç yüklenmedim.
Hediye alsak
Kendi kendine.
Ali Emre hangi takım tutuyorsun sen normalde?
Galatasaray.
Tamam.
Beşiktaş mı?
Saygımız var oğlum. Ne abi?
Dedesi Beşiktaşlı, anası Fenerli.
Yapacağım
Aynen.
Fenerbahçeli Adamın oğlu sünnet düğününde Beşiktaş marşı çalar mı ya?
Aynen.
Hadi İlker, hadi İlker.
Beşiktaş marşı çaldı.
Baraj mı? Bak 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 sağlı çocuklar.
Bak abi.
Çok güzel be. Oh. Hoppa. Alo.
Bizimkiler attı ya bana.
Dışarı gitti.
Bak. Bizimkiler attı ya.
Gol mü sen?
Değil.
Dışarı dışarı gitti.
Bizimkiler attı ya. Habire serbest vuruş veriyor bak. Hep bu noktadan serbest vuruş veriyor.
Bilerek yapıyor ya. Ben mahsus yapıyor hocam.
Abi bizimkiler niye vermiyor?
Bak bizimkilere de veriyor. Bak şu var. Temin geldi asla alakası yok.
Vermiyor abi.
Bak penaltı dedi.
Bak bak.
Deniyor.
Hayır hayır.
O manyağı.
Ah ya yaşa lan Ataberk.
Ya Ataberk'e bak.
Kanı gitti ama olsun.
Ama gitti de olsun.
Bakamıyorum ya. Ne yapayım? Ben bakamıyorum.
Karnına geldi.
Yok yok gene topa bakıyor ama bak karnını tutuyor ama gene topa kaldırıyor bakıyor bak. Nereye kalktı bak. Yürü lan Ataberk. Yürü lan. Bu defanstan çıkan yok. Yürü lan.
Koş lan! Hadi dokun oğlum, dokun oğlum. Ah!
Oğlum ne oldu lan? Bütün herkes bize bakıyor. Saklanın. <laughs>
Gitti ya lan gol.
Ataberk gitti, Ataberk.
Güzel düşündü ama.
Ataberk gitti.
Serhat hocam.
Dur dur dur.
Hayır görmedi onu.
Dur dur görür görür. Görür onu.
Nasıl görür oraya bak.
Görür onu.
Gidince de kızıyor ya.
Ya görmüyor, seslenme. Seslenme mi kızıyor bize.
Kim kızıyor ya?
Dur dur kızıyor. Elleme sen. Elleme. Bak ayakta bak.
Çok fena kıvranıyor.
Dur ya çok fena değil. Dur. Bakıyor topa.
Ama karnına geldi aga uzanınca.
Heh. Tamam. Ya durduğu yerde üşümüştür o.
Yapıştır oğlum Yiğit. Serbest vuruş hocam.
Geçen maçta yırttılar ya.
Çizgiden geçti.
Biraz. Ses çıkarmıyorum. Hoca bize yapayım da. Bırak Yiğit yaklaş diyor. Bakalım şey çalıştılar yani. Tamam. Sen bir dokun, ben yapayım. Sen dokun, ben yapayım. Yiğit solla vuramaz ki.
Yiğit'e vurdurmayacak demek ki abi.
Yiğit dokunacak. Tamam.
Topa yaklaş biraz.
Ya dokun bırak oğlum, yuvarlamana bile gerek yok ya. Hadi bakayım Burak asıl bakayım.
Oğlum şu çizgiye kimse niye?
Burak asıl. Az daha aşağıda ne olacak az daha.
Sokun şu çocuğa gol açamıyor. Vuracağım oraya tık diye 90 çakıyor gidiyor.
Kim? Yiğit'le Burak'a yer değiştirmesi lazım. İki Yiğit'i kenarlara taşıyacak. Burak'ı ortaya alacak.
Hoca beni bir soksa diyor orta sahadan gol atacak.
Söyledi.
Geçen
Allah Allah.
Soğuk abi soğuk. İstediklerini yapamıyor çocuklar.
Gidemiyor.
Harbiden istediklerini yapamıyor.
Çok geç getirdi. Diyor ki adam şimdi ama çocuk kıvranıyor.
Hadi Burak. Neyin gol atması lazım?
Hadi içeri. Omuzuna koy, omuzuna koy.
Hadi hadi.
Hadi oğlum hadi.
Hadi.
Hoca.
Oo.
Ayağına vurdu lan.
Ne oldu?
Nasıl
Yok, hayır hayır.
vuruyor görmüyor musun? Çat diye.
Anladın mı? Bizim çocuklara diyorum lan, çok çığırdılar da ondan. Krampona geldi.
Krampona geldi. O çocuklara krampon oldu. Ta şeyine geldi. Kemiğine denk geldi.
Fileye mi geldi? Hadi hadi Burak. Hadi. İçeri gir, içeri. Oğlum Yiğit. Lan uzun Yiğit. Heh. Hadi Burak içeri. Heh.
Arka direğe doğru. Havadan.
<laughs> Teknik tarafı arka direğe doğru havadan.
Havadan.
Aha.
Allah Allah. Havadan ya.
Bak nereye bak.
Bak orada o yapıyor.
Demin yaptı.
Harun olacak burada. Harun olacaktı abi orada.
Ya Harun çocuk.
Bak.
Allah. Serdar ben sana ne dedim? Adam bak. Hadi.
Bak bu da tehlike, bu da tehlike bak. Çok tehlike. Şu var ya.
Basın atsana. Vur. O ne biçim şut ya?
Antrenör olsan git de Serhat Hoca'nın yanına yürü, bağırmıyor o.
Ege Hoca'nın yanına yardım et.
Bak Hüseyin var ya fazla.
Yürü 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 yürü. Hocam sen kenara geç de ben yönetirim bakalım yürü.
Ha seni gelecek antrenör yapacağım.
Anne bir tane Romario var.
Çok güzel tuttu topu.
Bak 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 gidiyor. Gidiyor bak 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 bak. Bak. Hacı Mustafa gibi bu da bak.
Çok güzel oldu lan.
Kendi kalemize atıyorduk bu hafta.
Çıktı çıktı tamam.
Kendi kalemize atıyorduk lan sen.
Kaç dakika kaldı bitsin artık be. Evet ya bizim benim kalbim dayanmayacak.
Daha var. Ay şu ama şey yapması lazım, bitirmesi lazım ama olsun bilerek ya fazla oynasın çocuk oynasın.
Bir saat oldu tam maç başlayalı.
Emir dedi. Emir kim?
Ali Emre. Aman yürü lan otogar. Kaleci ya, kaleci ya. Olsun, olsun, olsun.
Var mı? Vardı.
Gol.
Olsun.
Vallahi mahvoldum, mahvoldum.
Olsun. Gol. He? Gol gol olsun diyorum ben gördüm de.
Şapkayı çıkarma oğlum, boş ver.
Yine de uçtu abi, hamle yapıyor yani.
Dursun.
Bence de.
Baksana adam parçalandı ya. Nereye gidiyorsun lan?
Kaptanlar gidiyor ya.
Ha, onları mı sokuyor?
Senin oğlana gol attırsın hadi bakalım.
Hadi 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 bakalım. Emir Efendi sensiz olmaz bu takım, ben söylüyorum sana. Takım şöyle bir çatırtı çıkması lazım.
Yeter de Ataberk, ben sakatlandım.
Bizim Yiğit'in şu an ıslanması lazım.
Var ya Yiğit var ya Yiğit.
Ayaklarım dondu. Ben zannettim montunu hazırladım.
Dur birader. Şey var bende, hacimesi var, vereyim mi?
Koş koş. Kaleci yok ki çıksın. Kaleci yok değil mi şey bizim başka? Başka yok.
Yavrum. Meslerden ayağımı artık.
Ya. Oyuna giremiyorum.
Alayım vallahi alayım ya.
Ayakkabı, montun içinde de ames var diyor. Sıcak tutuyor.
Geliyor geliyor. Anneciğim babam da şeyden almış birden termal mes gelmiş geçen de.
Onlar şey ayağını soğuyor, soğuk tutuyor.
Ha.
Ben geçerim
Bir anneme almış, bir kendine almış da bana almamış.
Ondan alın, deri al. Keçi derisi al. Deri ince hem güzel hem
Bana almamış zaten ya. Kendilerine almış.
ben alayım sana.
Güzel almış, kendine almış.
Emir ne oldu?
Semih yürü, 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 yürü Semih. Kanat.
Yürü.
Kanat lazım.
Hadi aslanım yürü.
Yiğit'i alacak hocam.
Emir dememiş mi?
Şapkanı çıkarma şimdi şöyle.
Ya şapkan çıkarmayıversin. Hadi koş oğlum. Hadi oğlum.
Şimdi ben gideceğim oraya.
Hadi oğlum bakayım.
Koşa koşa. Hey ben de öyle. Koşa koşa gidiyordu.
Heybetli gol.
Ne oldu oğlum bizim kaleciye ne oldu ya?
Hadi oğlum.
Ya gerçek ne oldu lan? Ben de git Emre hocanın yanına
Bak şimdi girecek kaleye tekrar.
Bana bak. Şş, yavaş yavaş siz sokuldunuz. Yavaş yavaş Geçin şöyle ya.
<laughs> Ben gidiyorum oraya.
Bırak Recep Hoca görmesin.
Ya çocuk üşüdü.
Ya ne korkutucu seni Recep Hoca ya.
Kim üşüdü?
Oğlanı düşünüyor, görmüyor musun? Kaleden çıktı ya.
E çıksın tamam, boş ver ya.
Kale...
Üşüyecek çocuk, üşüyecek herkes üşüyecek.
Üşümez üşümez, gelir şimdi kafayı sarmış bak bir şey olmaz.
Orayı da bırakamıyor işte. Aklı hep kalede doğru.
Bak onun bir şeyler diyor.
Sorumluluk hissedecek şimdi.
Kim?
Sakatlandı Emir.
Kimi?
Balıkesir'in kramponu düştü ya. Onunla bire bastı.
Yok yok bir şey olmaz bunlar gelir.
O hafta bir de çok acımıştı. Anne. Eldiven vardı elinde gerçi de.
Eldivenler mi tutuyor? Bir şey yok ya.
Ya bu çocuğu eldivenmeden ne yapmışlar ya?
Yürü.
Çok güzel. Hiç istemiyorum. Ay şey bu Valdes.
Valdes. <laughs>
<laughs> Adam mont hala hazır bekliyor.
Hadi Emre ya.
Valdes kim?
Ali Emre.
Keloş.
Yavaş. Bak.
Harun.
Eldivenleri gene giyiyor.
Ne yaptın öyle be abi yaptın.
Ne hata var. Anadolu
Gidiyor vallahi gidiyor.
Hayır geliyorlar. Hayır tutun. Hayır tutun.
Ama kalecimiz yok ya. O yönden avutabiliriz kendimizi.
Tabii tabii. Ben şey nerede ya? Ha.
Aldı.
Allah.
Hayatta bırakmaz. Hayatta bırakmaz abi.
Harun ileri. Çok güzelsin.
Bak. Oğlum dön buradan ya. Dön ya. Sen niye bırakıyorsun?
Al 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 hoca, Yiğit al orada. Yiğit al hoca.
Ya dön oradan artık vücudunu.
Kızdıracak beni. Eve kadar sopa yiyecek bak.
Ben köfteyi gömeceğim ya.
Köfte mi? Aha. Hadi bırak. Sakin.
Hadi lan. Geç onu, geç onu, geç, geç. Geçersin o bir omuz çek.
Hadi bırak. Ha. Olsun, olsun, olsun adam iyi.
Koş koş Mustafa koş.
Baskı, pres.